Evet hocam, on üçüncü ricanın son bölümünü konuşacaktık. Hocalarım zaten bahsettiler kendi açılarından. Ben de manevi bakım ve psikoterapide bu bölümden faydalanabileceğimiz iki önemli husustan bahsetmek istiyorum. Bu iki konuya değinmek istiyorum. Ve konulardan birincisi Allah'ı tanımak, marifetullah. on üçüncü ricanın son bölümünde özellikle vurgu yapılan ve ikincisi de ahiret inancı. Bu iki konudan, bu iki husustan bizzat hani e, psikoterapide kullanmak, faydalanmak mümkündür. Onun için bu iki konuyu seçtim. Onlara değinmek istiyorum inşallah. Birincisi işte Allah'ı tanımak dedik. Baktığımız zaman e, bir şekilde zaten e, ilimden bahsettiğimiz zaman ilimlerin en büyüğü e, Halık'ı, yaratanı tanımaktır. Hatta belki de e, belki diyebiliriz ki bütün ilim sadece onu, onu tanımak için bir araçtır. Yani kainatı araştırıp hakikate ulaşma merakı da aslında onun nasıl hareket ettiğini ve onun hikmetini öğrenmek için var diyebiliriz belki ilmin. Yani bir şekilde ilimi onun sıfatlarını anlamak için okuyoruz. Onun koyduğu kuralları, işte marifetullah'ı, işte sünnetullah'ı öğrenmek için ilimi okuyoruz. Onun sanatını araştırıp nasıl bir sanatkar olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah'ı sıfatlarıyla tanıtan ayete de biliyoruz, hani Ayetül Kürsü, Kürsü diyoruz. Ve her namazdan sonra da okuyoruz. Yani bu da Allah'ı tanımanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu bir şekilde bizlere göstermiş oluyor. Ve Allah'ı da e, hakkıyla bildikten sonra ona karşı gerçek manada bir sevgi başlar. Muhabbetullah başlar. Çünkü insan ancak tanıdığını gerçek manada sevebilir. Tanımadığını hakiki manada sevemez veyahut eksik sever. Birisini hakiki anlamda sevebilmek için önce yani onu tanımak lazım. Onun için önce Allah'ın nasıl bir yaratan olduğunu anlamak lazım ki hakiki manada gerçekten sevebilirim. Yani önce marifetullah, bahsettiğimiz gibi marifetullah, ondan sonra muhabbetullah. Allah'ı bilmek ise ne manaya geliyor? Nasıl bir Allah sorusuna yanıt aramak ile gerçekleşir. Allah'ı tanımak nasıl bir Allah'tır, sıfatları nedir? E, sorularına cevap bulmakla e, herhalde cevaplanabilir. Allah'ı kainatta var olan hiçbir şeye benzetemeyeceğimiz için onu sadece kendisinin bize tarif ettiği şekilde de bilebiliriz. Yoksa hani kıyas yapmamız gerekecek. Kıyas yapmıyoruz. Kendisi kendisini nasıl tarif ediyorsa o şekilde de biz Cenab-ı Allah'ı tanımış oluyoruz. E bunun için de zaten Kur'an-ı Kerim'de, e, hadislerde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinde Cenab-ı Allah kendini bizlere bizzat zaten tanıtıyor. Sıfatlarıyla tanıtıyor. E, Cevşen'de de e, bin bir tane sıfatıyla karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de Esma-ül Hüsna'larla bir şekilde kendisini tanıtmış oluyor.
Risale-i Nur'da da baktığımız zaman işte on üçüncü ricada da bunu görüyoruz. Ama bütün külliyatta altı bin sayfada da görmek mümkündür. Risale-i Nur tabiri caizse bir marifetullah metodu var. Neyi kastediyorum burada? Yani bir şekilde diyebiliriz ki Risale-i Nur bir marifetullah kitabı. Çünkü Bediüzzaman eserlerinde hangi konuyu işliyorsa işlesin o konuya uygun Allah'ın esmasını, sıfatını, ismini kullanıyor. Örneğin konu adalet ise yani basit bir şekilde Allah demiyor, yaratan demiyor, adil diyor. Konu rızık ise rezzak diyor. E, konu merhamet ise Cenab-ı Erhamur Rahimin diyor vesaire. Bu şekilde okuyana da Allah'ın sıfatlarını tanıtıyor ve Halık'ı tanımak dedik ya en büyük ilimdir diye. Bunu bir şekilde zaten gerçekleştirmiş oluyor. Onun için Risale-i Nur'a bir marifetullah kitabı da diyebiliriz. Allah'ı tanıyınca ve sevince bir şekilde terapideyiz ya, manevi bakım, dualarımız da değişmeye başlıyor. O zaman mesela şifa istediğimizde Şafi'ye başvuruyoruz. Veyahut günahlardan arınmak için Gaffar'a başvuruyoruz. Sıkıntılarımız varsa musibet içerisindeyiz. Musibetlerin, sıkıntıların giderilmesi için Fettah'a başvuruyoruz. Yani Allah'ı tanımak bir şekilde insanın muhatabını belli ettiriyor. Kime başvurmam gerekiyor? Kimden yardım istemem gerekiyor? Kime dua etmek iste- etmem gerekiyor? Bunların cevabını insana veriyor ve musibetleri bu hafifletiyor. İnsana bir rahat ve huzur veriyor. Bu konuyla ilgili yine e, yirmi birinci mektupta e, şöyle bir e, konu geçiyor. Katiyen bil ki hilkatin, yaratılışın en büyük, en büyük gaye, en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billah'tır. Ve insaniyetin en âli mertebesi, en yüksek mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. İşte Allah'ı tanıdıktan sonra muhabbet geliyor, sevgi geliyor ve ruhu beşer için en halis sürur, işte manevi bakım geliyor ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bir kuvve veya bir fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur diyerek e, diğer kısmını ikinci bölümde konuşuruz inşallah hocam.
Evet, son bölümde demiştik ki Allah'ı tanımak bir şekilde musibetleri hafifletiyor demiştik. Ee, insana bir rahat ve huzur veriyor demiştik. Bunun sebeplerine bakacaktık. Ee, neden Allah'ı tanımak insanı rahatlatıyor? Çünkü yaratanı tanıdığımız zaman, tanıyınca kainatta olan hadiselerin hikmeti de bir şekilde arka planı da anlaşılır hale geliyor. Hem makro düzeyde, yani e, geniş dairede, hem de mikro düzeyde, dar dairede, yani şahısla ilgili olan olaylarla ilgili de hikmeti anlaşılır hale geldiği için insan rahatlayabiliyor. Mesela başıma gelen musibet neden geldi? Beni e, Cenab-ı Allah neden yarattı? Benden ne bekliyor gibi soruların cevaplarını ancak yaratanı tanıdığımız zaman cevaplayabiliriz. Yani yaratanı tanımak ile bu soruların cevaplarını bulmak mümkündür. Yoksa tanımadığımız bir yaratanın e, ne istediğini nereden bileceğiz? Tanıdığımız zaman bu sorulara cevap verebiliriz. Hastalık neden var? Bende neden bu musibet var? Neden bu sıkıntı hali bende var? Negatif gözüken her şeyin yüzünü Cenab-ı Allah'ı tanımakla e, halledebiliriz. Yani e, hakiki yüzü gözükmeye başladığı için negatif gözüken her şey bir şekilde hakikata e, değişiyor. Yani manaya ismiyle değil de manayı harfiyle bakmaya başlıyor insan. E, bu durum işte dolayısıyla insana e, inanılmaz bir rahat veriyor. Yani üstadın işte az önce okuduğum e, bölümdeki tabiriyle muhabbetul, muhabbetullah içinde e, lezzeti ruhaniyeden bahsediyor üstad. Cenab-ı Allah'ı tanıdığımız zaman, sevdiğimiz zaman muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyeyi insana hissettiriyor. Hissetmeye başlıyor. Yani bu da özellikle karamsarlık halinde, musibet, hastalık, sıkıntılı, depresyon halinde insan sadece negatifi, hep kötüyü gördüğü zaman tam da böyle bir görüş işte o depresyonik durumdan, sıkıntılı durumdan çıkmasına vesile oluyor. Demek ki bir şekilde hastalığı, e, musibeti vereni tanıdığımız zaman, çünkü ben hastayım, hastalığı kim verdi? İşte onu tanıdım. Kim verdi? O hastalığı bana vereni tanıdığım zaman, o vereni tanıdıkça onun nasıl merhametli olduğunu anladığım zaman teslimiyet ve tevekkül başlar. O zaman teslim olurum. Derim ki tamam, madem bendeki bu musibet, bu sıkıntı, bu merhametli olan bir Rahman'dan, Rahim'den bana verilmiş, o zaman sıkıntı yok. İşte teslim oluyorum, tevekkül ediyorum. Bu ise insana işte manevi terapide, psikoterapide insana inanılmaz bir şekilde rahatlık veriyor. Hem dünyada, Üstad diyor ya, hem dünyada hem de ahirette bir saadete vesile oluyor. Ahiret inancı ikinci bölüm, yani birincisi dedik ki on üçüncü ricanın sonunda e, e, önemli olan iki hususdan bahsettik. Birincisi Allah'ı tanımak dedik. Şimdi ikincisine değineceğiz. O da ahiret inancı. Ahiret inancı insanın bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir rahatlık veriyor. on üçüncü ricada Üstad öyle diyor. Neden? Çünkü insanın dünyada bin bir türlü ihtiyacı var. Bin bir türlü. Ama çok azını bu dünyada karşılayabiliyor. Bu durum ise insanı manevi bir sıkıntıya sokabiliyor. Özellikle işte iman konusunda bir sıkıntı varsa bu ihtiyaçların yerine gelmemesi de insanı bir sıkıntıya sokabiliyor. İşte tam da burada ahiret inancı bu sıkıntıyı gideriyor. Hem ahiret dünya gibi baktığımız zaman fani de değil. Ahiret baki ve sonsuz olduğu için verilecek olan o beklenti, ihtiyaç dedik ya, ihtiyaç olan nimetin bitmesinden de endişe etmeye de gerek kalmıyor insanın. Çünkü ahirette verecekleri sürekli fani değil, baki olduğu için insana bir şekilde rahatlık veriyor. Ha, bitmeyecek endişesinden insan kurtulmuş oluyor. Ayrıca ahiret ve dünyayı kıyas yaptığı zaman insan sıkıntıda, musibet durumunda kıyas yapıyor. Tamam, ahirete inandım. Kıyas yapıldığı zaman ahiretin dünyadan daha güzel olduğu da anlaşılıyor. O zaman diyor ki insan tamam diyor. Bu dünyadan daha rahat, daha güzel bir memleket beni bekliyor. Neticede dünyada olan çünkü her şey ahirete, ah, yani ahiretle kıyaslandığı zaman bir hiç hükmündedir diyor ya üstad. Yani on yedinci sözde de geçer, dünya ise bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündedir diyor. İşte bir şekilde ahiret ve dünya kıyas yapıldığı zaman dünyada olan hiçbir şeyin kıymeti kalmıyor. Musibetin de, hastalığın da, sıkıntının da, depresyonun da. Neticede dünyada olan çünkü her şey ahirette olacakların küçük bir numunesidir. Yani modern tabirle bir demosudur. Hakikisi değil. Hakikisi öbür taraftadır. Demek ki dünyada Cenab-ı Allah'ın verdiklerinin hakikatlerini ahirette de verecek. İnsan bir şekilde burada sevdiklerine, akrabasına, ailesine, komşusuna vefat ettiyse orada da kavuşacak ve bir şekilde arkadaşlıkları on üçüncü ricada geçen konu orada tazelenecek. Ne yapıyor işte ahiret inancı? Bir şekilde insanı bu sıkıntılı bakış açısından, negatif olan bakış açısından pozitife çekiyor. Vefat edenlerin bu dünyadan başka bir dünyaya geçtiğini, orada bizleri beklediklerini ahiret inancıyla ancak anlayabiliyoruz. Yoksa insan ebedi bir sevdiğini kaybettiğini düşündüğü zaman ona hangi ilacı ver, verebilirsiniz ki? Hangi durum onu bu e, negatif bakıştan kurtulabilir ki? Hiçbir şey. İşte ahiret inancı o durumdan kurtulabiliyor. Bu ise insana çok büyük bir dayanak noktası veriyor. Nokta-i istinat diyor üstad. Çünkü ölüm korkusu baktığımız zaman insandaki en temel korkularından bir tanesidir. Yani insan var olduğu günden itibaren belki korktuğu en temel mesele ölümdür. Ve özellikle de bu hani baktığımız zaman Yaşlandıkça sanki daha da ziyadeleşiyor. Çünkü neden? Etraftaki insanlar, vefat eden insanlar çoğalıyor. Tanıdıklarınız vefat ediyor. Yaşlandıkça siz, ihtiyarladıkça bir şekilde etrafınızdaki insanlar da ihtiyarlıyor ve belki de tanıdıklarınızın birçoğu vefat etmiş oluyor. Ne yapıyor? Yalnızlık ağır basıyor. Yalnızlık ağır basınca, hemen bitiriyorum hocam bu bölümü. Ahiret inancı ayrılıklardan gelen o hüznü azaltıyor. Diyor ki tamam, akrabalarım, sevdiklerim vefat etti ama sevdiklerime tekrar buluşacağım diyor. Evet, ahiret inancından bahsediyorduk. Ahiret inancının özellikle ayrılıklarda e, gelen, ayrılıklardan gelen hüznü azalttığından bahsetmiştik. Nasıl oluyor bu? Oraya değinecektik. Çünkü ayrılıkların, hani ahiret inancı, e, ayrılıkların, ölümlerin menfi olmadığını, kötü olmadığını insana gösteriyor. Zaten insanın korktuğu o, işte ayrılık var. Herkes gitti, öldü, vefat etti, bir daha gözükmüyor. Yani insan bu şekilde depresyona girebiliyor, sıkıntıya girebiliyor. Ahiret inancı da hiçbiri ebedi değil. Bir daha birleşeceksiniz. Arkadaşlıklarınız tazelenecek. Yani herkesin korktuğu ölümü e, Risale-i Nur'da Üstad birçok bölümde bir nimet olarak görmemizi sağlıyor. Ölüm bir nimettir diyor bir şekilde. Ve yirminci mektupta da e, tarif ediyor. Oradan da bir bölüm okumak istiyorum. Sizlere müjde. Mevt idam değil. Hiçlik değil. Fena değil. İnkıraz değil. Sönmek değil. Firak-ı ebedi değil. Adem değil. Tesadüf değil. Failsiz bir inidam değil. Bunların hepsi insanların işte, insanların korktuğu şeyler. İşte tesadüf olması, adem olması, firak-ı ebedi olması. Üstad da diyor ki böyle bir şey yok diyor. Nedir o zaman? Belki bir faili hakimi rahim. Bakın işte yine birinci bölümde bahsettik. Cenab-ı Allah'ın bir sıfatından bahsediyor. Faili hakimi rahim. Hem, hem rahim olan birisi tarafından bir terhistir. Bir tebdil mekandır. Şimdi burada hakim ve rahim demesi birinci bölümde bahsettiğimiz gibi insanı zaten rahatlatıyor. Neden? Ha, ölüm tanıyoruz şimdi. Ölümü veren kimdi? Hakim ve rahim olan birisi vermiş. O zaman ne yapıyor terapide bir şekilde manevi bakımda insan rahatlıyor. Diyor ki tamam diyor. Bu korktuğum ölümü hakim ve rahim olan birisi verdiyse sıkıntıya girmeye gerek yok. Çünkü madem hakim ve rahim o zaman kötü bir şey olamaz. Saadeti ebediye tarafına, vatanı aslilerine, asıl vatanlarına bir sevkiyattır. yüzde doksan dokuz ahbabın mecmuası olan alemi berzaha bir visal kapısıdır. Bunu başka yerlerde de başka ricallerde zaten daha önceki programlarda bahsedilmişti. İşte neticede e, baktığımız zaman bu iki mesele. Allah'ı tanımak ve Allah inancı insanın dünyaya bakış açısını değiştiriyor. Manevi terapide, manevi bakımda gördüğümüz nokta bu. Bakış açıyı değiştiriyor. Kötü, menfi, negatif olarak görülen şeyleri iyi, müsbet, pozitif olarak görmeyi öğretiyor. Karamsarlıktan kurtarıyor insanı. Yani başına biri mesela bir olay geldiğinde insanın Allah'ı ve ahireti hatırlayarak fazla o olayın içine dalmadan görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyerek veyahut hocamın demin bahsettiği gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil diyerek rahatlık kazanıyor. İşte terapi budur. Dolayısıyla üzüntülere bir teselli, bir ümit veriyor Allah'ı tanımak ve ahiret inancı. İnsan bu şekilde karamsarlıktan kurtulmuş oluyor ve belki de hani ihtiyarlığın getirdiği üzüntüden kurtulmuş oluyor. Ve demin e, gördüm bir izleyici paylaşmış zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor ifadesini. Zaman ihtiyarladıkça Kur'an genç, gençleşiyor ifadesinden yola çıkarsak bir şekilde bu bakış açısıyla insan ihtiyarladıkça gençleşmiş oluyor. Bu bakış açısıyla ama gençleşiyor. Demin hocam da bahsetti. Yani bu hizmette bulunanlar, bu şekilde e, ömürlerini e, hizmete verenler bir şekilde ihtiyarladıkça aslında <laughs> gençleşmiş oluyor. Çünkü bakış açıları sabit. Yani manevi bakım ve psikoterapi açısından baktığımız zaman toparlarsak, bakarsak gerçekten Allah'ı tanımak ve ahiret inancı terapi sürecini hızlı bir şekilde yani e, gerçekleşmesini sağlıyor. Daha e, pozitif, müsbet neticelere bağlıyor diyerek ben de bölümümün zaten sonuna gelmiştim. E, tekrar Allah razı olsun. E, tüm hocalarımdan da e, Allah razı olsun diyorum.